Pelikancılar diye bir grubun varlığına vatandaş inanıyor mu? Çünkü sürekli dillendiriyor bu grup.
A K P içinde bu Sadık Albayraklar zannedersem baş çekiyor.
Evet, öyle diyorlar.
Tabii tabii.
İnanıyor musunuz? Böyle bir grup var mıdır?
Var.
Peki bu grup faydalı mıdır, zararlı mıdır efendim memleket, devlet açısından?
E, faydalı olur mu ya? Memleket halini görmüyor musunuz?
Faydalı olsalardı bu halde olmazdık diyor.
Yani şimdi çıkar, belli kesimlerin çıkar. Mesela cemaat yapılanma, tarikatlar. Bunlar da pelikancılara yönlendiriyor. Bir şekilde MİT ağırlıklı bazı şeyler de var işin içinde diye düşünüyorum.
Peki efendim bu gruplar e, tasfiye edilecek o zaman seçim.
C I A ile de bağlantılar var.
AK Parti kaybederse bu grupların hepsi gidecek. E, ne olacak o zaman?
Hayır gitmez.
Y- yerine yeni gruplar gelecek mi?
Hayır hayır. Sistem devam eder.
Hmm.
Sistem devam eder.
Sistemi böyle darmaduman edecek bir adam çıkamaz mı efendim?
Şu anda görmüyorum. Gelen muhalefet sümen altı yapar.
Yapma be abi.
Evet.
Yani hem suç var diyorsun hem de sümen altı yapacaklar. Bu millet o zaman bu muhalefeti affeder mi?
Şimdi bakın. Muhalefet belli bir talimat, yani belli bir kesimin desteğiyle geliyor. Yani emekçi kesimin desteğiyle gelmiyor. Anlatabildim mi? Emekçi bugün kendini ifade edemez. Aday dahi olamaz. Niye? Çünkü bir milletvekili, milletvekili olmak için milyarlar döküyor. Çanta dolusu belediye başkan adayı gidiyor genel merkeze valizi koyuyor, öyle aday oluyor. Bugün bir pastacı, fırıncı veyahut da tesisatçı, tornacı görüyor musunuz milletvekili? Göremezsiniz. yirmi beş bin lira maaş alan, on iki bin lira emekli maaş alan bir milletvekili halkı temsil edemez. Muhalefet de olsa, muhalefet de dahil.
Peki aklınızdaki milletvekili ve meclis nasıl olmalı efendim?
Valla ben Kaddafi'yi severdim.
Sizce
Yeşil kitabını okudum. Adam öyle bir sistem getirmiş ki mesela kiralar diye bir şey yok. Devlet şey yapıyor. Ev sahibi tatilini, ondan sonra genç kızın çeyizini, düğününü yapıyor, işini veriyor.
evlenenlere
E, Küba örneği de öyle. Yani böyle bir sistem oturtmak mümkün. Ama bu sistemde hangi parti gelirse gelsin muhalefet, bu sistem devam eder.
moralim bozuldu abi. Umarım dedikleriniz gibi olmaz.
Bakın yaşım altmış üç.
Ya ben diyorum ki bu artık ben, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında artık iyice ders alalım.
Demek ki ben de.
İkinci yüzyılında bu hataları yapmadan girelim. Umudumu. Yoksa sizin dedikleriniz doğru. Gerçekten de kırk sene önce de vardı, elli sene önce de vardı.
Yani şimdi Erbakan'ın bir lafı var. Makyajla yapılma. Ben Erbakancı değilim ama güzel bir teşhisleri var. Yani makyajla şunla bunlar olmaz. Sistemi tamamıyla değiştireceksiniz. E, seçimde Kaddafi'nin bir lafı da var. Seçimde kandırmaca biliyor musunuz? Çünkü gerçek halkı temsil etmiyor. Gerçek halk temsil etmesi için demin dediğim gibi bir elektrikçinin, bir tornacının gelip parlamentoda olması. Ama bugün bakıyorsunuz parlamentoda e, o güç de yok.
Ben şu an için değil ama efendim önümüzdeki on, yirmi, otuz yıl içinde o dediğiniz bağımsız adayların bu ülkede söz sahibi olacağına inanıyorum. Çünkü bu pislikler gün yüzüne çıktıkça alt taraf bilinçleniyor.
Bağımsız olsun aynen.
Evet.
Ben
Alt taraf bilinçleniyor efendim. Bugün Z kuşağı görüyor.
tabii.
Şimdi biz görmedik. Niye? İnternet yoktu. Şimdi çocuk internete yazıyor. Herkesin videosu ortada. Kimse gizleyemiyor gerçekleri.
Valla ben de bağımsız adaylardan yanayım. Şey yapılmasın, herhangi bir partinin kuyruğuna takılmasın. Çünkü o partinin kuyruğuna takıldı mı genel merkeze gidip Kendini kabul ettirmek zorunda. Bugün bir anket yapmışlar. Meclisteki yüzde kırk sekizi avukat. yüzde on altı on sekizi işveren.
Görüyor musun?
Yüzde bir bile yok ya işçi temsil eden. Bir tane Kani Beko var C H P'de. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Doğru düz şey, sendikacı bile yok ya.
Peki efendim şuna ne diyorsunuz? Bizim bir ümide, bir umuda sarılmamız lazım. Çünkü çok sıkıldık ve daraldık efendim.
Evet.
Eskiden çok mu iyiydik? Ya tamam iyi değildik ama böyle değildik. Psikolojimiz bozuldu.
Evet.
Psikolojimiz bozuldu. Bakın en önemli nokta bu. Bugün AK Partililer de mutlu değil. İnan, inanın bu sözüme. Birçok AK Partiliyle ben konuşmaktayım. Onlar da gidişattan mutlu değil.
Evet.
Onları da başka şeylerle korkutuyorlar. Diyorlar ki ya böyle ya da yıkılacak ülke. Ülke yıkılmasın diye biz şimdilik böyle idare ediyoruz. Ona onları yedirmişler. Muhalifler de diyor ki muhalefet gelirse her şey düzelecek. Şimdi ikisi de tam gerçekçi gelmiyor bana. Şöyle bir gerçek var efendim. Gerçekten yoruldular. Üst üste üç dönemden fazla hiç kimsenin yönetmemesi gerekiyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Özellikle bu topraklarda adamı delik deşik ederler. Olduğu gibi sömürürler orayı. Sen yapmasan bile etrafındakiler yapar. Yeni bir anayasa yazıp şu ikinci yüzyıla daha düzgün, daha muasır medeniyetlere yakın giremez miyiz? Bir yükselişe geçemez miyiz? Dibi görmek üzereyiz. Dipten sıçrayamaz mıyız efendim?
Anayasa dört kez değişti ama toplumla örtüşmüyor. Şimdi şöyle, toplumu anayasasını yapan yine şeydir, toplumdur. Yani öbür türlü havada kalır. Halkın toplumun önce bilinçlenmesi lazım, haklarına sahip çıkması lazım. E, basın yayın özgürlüğü olmayan bir ülkede istediğin kadar anayasa yap. E, bir takım militer güçler var, tepene vuruyor. E, ben seksen, bak altmış darbesini görmüş bir insanım. yetmiş iki e, şeyi, muhtırası. Ondan seksen darbesi, zaten askerdim, geldim hemen e, birkaç gün sonra darbe oldu. Ondan sonra işte şimdi de on beş Temmuz bir senaryosu var yarın yarın. <laughs> Yani çakma darbe diyorlar. Şimdi şöyle yetmişlerde hak, aynen şimdi şöyle yetmişlerde kapitalizm tam oturmamıştı.
Ne çok şey yaşadık değil mi son yüzyılda?
Tarikat cemaatler tam palazlanmamıştı.
Doğru.
seksen darbesi buna yönelik yapıldı. <laughs> Önce bu da anlaşalım.
Çok acayip bir şey söylediniz. Burayı açalım.
Evet.
Gençler izliyor. Burayı açalım. Çok önemli. seksen darbesinden sonra tarikatların, cemaatlerin nasıl güçlendiğini.
Onlar şey, kanalları açtılar onlara. Zafer Sızıntı dergileriyle başladılar. E, Gülen yapılanması. Ama bugün zaten şey, Cübbeli Hoca da diyor ya yüz elli birden fazla diyor cemaat tarikat var diyor.
Tabii.
E peki buna göz yuman bir anayasa nasıl oluyor?
İnanılır gibi değil.
Ama demek ki kapitalizm de bunları kullanıyor.
Yoksa yaşatmaz diyorsun.
Aynen. Aslında kontrol birilerinin elinde ama onlara da zarar vermeye başladı biliyor musunuz bu yapılanmalar?
Evet.
İşte Pelikan yapılanması falan oradan geliyor.
Evet, evet. Çünkü bu yapıların hepsinin bir özelliği vardır efendim. Döner dolaşır sahibini sokar.
Aynen. Akrep gibi tabii.
Sahibini sokar. Tarih bunu bize göstermiştir. Bir daha bir daha yaşamaya gerek yok. üç bin dört bin yıllık tarihi okuyabiliyoruz.
Aynen.
O yüzden ümidim var. Ben diyorum ki çok yeni bir cumhuriyetiz efendim. Biat kültüründen gelmişiz. Yani padişah dediğin şaka değil. Gerçekten adamın babasının malı tapulu olarak. Biz buradan bir cumhuriyet Yaratmışlar Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları.
Yaratmışız tabii, doğru.
Tek cumhuriyet, laik, sosyal hukuk devleti burası Orta Doğu'daki. Eğer Orta Doğu dersek.
Aynen, aynen.
Bugün Irak'takiler biliyorsunuz neler konuşuluyor. Keşke bir Atatürk çıksaydı bugün bu hale düşmezdik diyorlar.
Aynen, aynen, aynen.
Bunu diyen adamlar sakallı cübbeli adamlar.
Evet, evet.
Ama niye diyorlar? Çünkü görüyorlar, bakıyorlar. Lider, ulusalcı bir lider. Ulus bilinci çok önemliydi, başaramadık. Bunu oturtturamadık. Farkındasınız. Şu anda o Türklük deyimi öyle bir kullanıldı ki efendim maalesef bazı diğer ırklara işkence unsuru olarak bazen kullanılınca şimdi
Evet, tabii ulus. Muhakkak. Evet, Uygur Türklerine diyorsunuz mesela.
Uygur Türkleri mesela aynı.
Evet.
Bu ülkedeki Kürtlere, bazı Kürtlere biliyorsunuz zulmedildi.
Edildi tabii.
E, muhafazakarlara evet, evet.
Mesela Yeşilyurt, Yeşilyurt olayları mesela. Dışkı yedirdiler. Şimdi orası sanat kültür merkezi haline geldi.
Muhalef
Güzel, sevindirici bir haber.
yani düşünün bu bir arada muhafazakarların üstüne gidildi. Bak şimdi muhafazakarlar aldı, şimdi de cumhuriyetçilerin üstüne gidiyorlar. Yani böyle karşılıklı böyle bir bayağı bir kapışma yaşanıyor yüzyıldan beri ama artık millet şunu anladı efendim. Bakın gençlerle konuşurken ne duyuyorum biliyor musunuz? Çocuk diyor ki ya beni ilgilendirmiyor. AK Parti, C H P, o bu beni ilgilendirmiyor. Şahin yirmi beş bin lira olamaz abicim diyor. otuz bin lira olamaz. Maaş alınca ben evlenme hayali kurmak istiyorum diyor. Bana bunu kim sağlıyorsa o gelsin diyor çocuk. Bu ideoloji saplantılarından çıkmışlar çocuklar. Ümidim var.
Şimdi şöyle bir şey. Aydınlarımız, gerek gençlerimiz belli bir şeye, dar kalıba giriyor. Nedir? Şimdi önce bir bakalım bir doğa. Şu en, en basit İzmir ya. Son on beş yılında ne kadar betonlaştı. Benim gençliğimde İnciraltı'na gittiğinde iki üç tane e, balıkçı kayığından başka bir şey yok. Bugün Marmaris Bodrum'a git, yatlar, tekneler sahile e, vatandaş e, otellerden giremiyor. Yani doğaya, doğanın içinde olan, ihanet ettik.
İhanet ettik.
Doğanın mal olan bir denize giremiyorsun. Oradaki güvenlikçi diyor hayır diyor, giremezsin. Ne demek ya? yüz metre mesafesi uygulanmıyor. Yani denizine giremiyorsun. E bizim turizm diyor patladı. Ya kardeşim sen emekçi olarak, bir emekli olarak bir yedi yıldız bakalım o parayla girebiliyor musun? Adım atabiliyor musun? O turist ama oranın bir emekçisi, bir postanede çalışanı geliyor. E, en güzel otellerde yiyor, içiyor, gidiyor. Kirletiyor lağımları, <laughs> gidiyor. Biz de seviniyoruz. Bunun karşında kağıt alıyoruz, kağıt.
Ben kendi evimi gezemiyorum ama.
Bakın, bakın, bakın.
Kendi ülkemi, evimi gezemiyorum.
Otomobillerle bu ülke kirletiliyor. Egzoz gazlarının var ya, kalp krizi, astım, bronşit gibi şeyler. Bunları önemsemiyor gençlik. Niye?
G D O'lu ürünü önemsemiyoruz mesela.
G D O'lu ürünler var. Gençler biraz buna kafa yorsun. Denize giremiyorsun. Güzel bir balık alıp yiyemiyorsun. Onlar mazotlu balık yiyorsun.
Bravo. Çok güzel bir konuya değindiniz.
Yani sadece işsizlik, efendim ben iş olayım, e, iş bulacaksın ama böyle bir kirli sistem devam etti mi ne yapacaksın? Yani sadece kafayı oraya takmışlar ya.
Bir, bir ümit verici bir şey duymak istiyorum sizden. Ümit verici bir şey söyler misiniz bana?
Pardon, en önemli şeyi unuttum. Burada şunu mesaj vereyim. İnsan nüfusu belli bir süre durmalı arkadaş. on sene falan. Niye? Çünkü yetmiyor ya. Doğal kaynaklar yetmiyor. Bakın Yapay et, yoğurt, peynir üretiliyor ya. E ben bir şeyi doğal yemeyeceksem, yayla balı yemeyeceksem, organik yumurta yemeyeceksem, e ben seksen, yarın yüz milyon oldu. E neyi biçeceğim? Abi işte.
Abi görüyor musunuz? Herkes isyanda. Herkes isyanda. Bak daha, daha demin dedim mutsuz değiller diye.
Herkes para. Bakın para dediğiniz şey, para dediğiniz şey aslında senin ürettiğin bir kağıt ya. Bunu anlatın ya insanlara. Ben anlatamıyorum galiba. Bence şöyle bir sistem olmalı. Devlet sana bir kart verecek. Kredi kartı gibi bir şey olacak ama bunu ödemeyeceksin. on bin, mesela kişi başı diyelim ki ayda dört kişi misin? Dörder bin lira para yatacak, on altı bin lira. Bunu diyecek otuz gün içinde tüket. otuz gün içine derken onu sıfırlayacak, öbür ay tekrar sana on altı bin lira ekleyecek. Böyle bir sistem gelmeli arkadaş.
Bakalım neler olacak e, önümüzdeki süreçte.
Yani pansuman, Erbakan'ın dediği gibi pansuman tedavilerle bu işler yürümez, makyajlarla.
Ama gitmeden önce bir tane ümit var, bir şey söyleyin. Böyle olmaz. Bir umut istiyorum sizden. Bir ümit. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı oldu.
Evet.
Nasıl? Biraz toparlar mıyız?
Be Mansur Yavaş'a inanıyorum.
Şöyle birleştirici olmaz mı?
Evet, evet.
AK Partililer de seviyor çünkü.
Ee, gerçekten çok dürüst, vatanı seven milliyetçi. İnanır mısın? Benim favorim o.
Heh, şükür umut verici bir şey oldu. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Bir de Tunceli Belediye Başkanı Ovacık.
Ağzınıza sağlık. Fatih.